Hazreti Muhammed doğmadan önce dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Arabistan Yarımadası'nda da haksızlık, içki, kumar ve zina gibi kötü alışkanlıklar yaygındı. Örneğin insanlar hür, esir ve kölelerden oluşuyordu. Kadınlar bir eşya muamelesi görüyor ve kadın haklarına riayet edilmiyordu. Avrupa'da da durum çok farklı değildi. Kadın hiçbir hak iddia edemez, erkek onu istediği zaman alır, istediği zaman boşardı. O, evde hizmetçi olarak tutulurdu. Zerdüştlerin devrinde bir erkek en yakın akrabasıyla bile evlenebilirdi. Kadın bir esir gibi algılanırdı. Hindistan'da kadın zavallı bir varlık olarak kabul edilir, merasim ve ayinlerden uzak tutulurdu. Yunanlılar kadınların halk arasında dolaşmasına hoş bakmazdı. Ailede sadece babanın sözü geçerdi. Eski Fransa'da da durum aynıydı. Eski Roma'da ise baba, çocukları üzerinde istediği tasarrufa sahipti. Bizans'ta kadın erkeğin malı sayılırdı ve üzerinde istediği gibi tasarruf hakkı vardı. Peygamberimizin doğduğu çevrede genelde güçlü olanlar zayıf ve kimsesizleri eziyor, bazı kabilelerde kadın ve kızlara değer verilmiyor, erkekler kız çocuğu babası olmaktan utanıyorlardı. Bu gibi kötü alışkanlıkların yaygın olduğu İslam'dan önceki bu döneme cahiliye dönemi denir. Cahiliye döneminde insanların çoğu tevhid inancından uzaklaşmış, putlara tapmaya başlamıştı. Putlara tapma o kadar yaygınlaşmıştı ki her aile ve kabilenin kendine ait bir putu vardı. İnsanlar hem Allah'a inandığını söylüyor hem de taptıkları putlardan yardım bekliyorlardı. Onlara göre putlar Allah'a ulaşmanın ve onun hoşnutluğunu kazanmanın bir yoluydu. Kur'an'da belirtildiğine göre puta tapanlar, biz bunlara sadece bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz diyorlardı. Kur'an-ı Kerim böyle inanan kimselere müşrik adını vermiştir. Mekke'de puta tapanların yanı sıra Yahudiler ve Hristiyanlar da vardı. Sayıları az olmakla birlikte yıldızlara ve ateşe tapan kimseler de bulunuyordu. Bunlardan başka Allah'ın birliğine inanan, cahiliye adetlerine karışmayan az sayıda insan da vardı. Tevhid inancına sahip olan bu insanlar, Hazreti İbrahim'in tebliğ ettiği din üzerine yaşıyor ve putperestlikten uzak duruyordu. Putlar adına kesilen kurbanların etinden yemiyorlar ve kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesine karşı çıkıyorlardı.
Çoğu okur yazar olan bu insanlar Hanifler olarak bilinirdi. Örneğin Kus bin Saide ve Varaka bin Nevfel gibi kimseler Haniflerin önde gelenlerindendi. Peygamberimizin doğduğu çevrede kabilecilik anlayışı hakimdi. Bir kabile mensubu haksız da olsa kendi kabilesini savunurdu. Kan davaları çok yaygındı. Cahiliye Arapları kutsal kabul ettikleri için Kabe'yi ziyaret ederlerdi. Mekke bir ticaret merkezi halindeydi. Burada panayırlar kurulur, şölenler düzenlenirdi. Ayrıca sözlü edebiyat ve şiir çok gelişmişti. Yarışmalarda birinci olan şiirler Kabe'nin duvarına asılırdı. Kurak ve sıcak bir iklime sahip olan Arabistan'ın büyük bir bölümü çöllerle kaplıydı. Mekke, dağlık bir bölgede yer aldığı için toprakları tarıma elverişli değildi. Bu nedenle Mekke'de daha çok ticaret gelişmişti. Mekke'de toplumun en önemli kurumlarından biri olan aile de yozlaşmıştı. O dönemde evli kadın ancak çocuk doğurduktan sonra aileden sayılırdı. Kız çocuğu horlanır, erkek çocuğu ise bir övünç kaynağı sayılırdı. Kur'an-ı Kerim'de bu konuya şöyle değinilir. Ne zaman birine bir kız çocuğu olduğu müjdesi verilse hemen yüzü kararır, içi öfkeyle dolar. Kendisine verilen bu kötü müjdeden ötürü kıyı bucak insanlardan kaçar. Yazıklar olsun, izledikleri düşünce tarzı ne kadar kötüdür. Peygamberimizin yaşadığı toplumda kötülükler yaygın olmasına rağmen bazı güzel hasletler de bulunmaktaydı. Örneğin cömertlik, ahde vefa ve misafirperverlik gibi güzel özellikler onlardan bazılarıdır. Hazreti Muhammed, Amine ve Abdullah'ın evliliğinden dünyaya geldi. Abdullah, Mekke'nin yöneticilerinden olan Abdülmuttalip'in oğluydu. Abdullah, güzel ahlaklı ve dürüst biriydi. Bu yüzden herkes tarafından sevilir ve sayılırdı. Amine ise Mekke'nin saygın kişilerinden olan Vehb'in kızıydı. Ticaretle uğraşan Abdullah, evlendikten kısa bir süre sonra Şam'a gitmişti. Geri dönerken hastalandı ve Medine'de vefat etti. Amine o sırada Hazreti Muhammed'e hamileydi. Abdullah'ın vefat haberi gelince Amine derinden sarsıldı. Çünkü birkaç ay sonra Muhammed dünyaya gelecekti. Tarih yirmi Nisan beş yüz yetmiş biri gösterdiğinde Mekke'de Haşimoğulları mahallesinde mütevazı bir evde bir pazartesi günü seher vakti iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz dünyaya geldi. Peygamberimiz dünyaya geldiği sırada Kabe civarında olan dedesi Abdülmuttalip'e müjde verildi. Son derece sevinen Abdülmuttalip, torununun doğumu şerefine birkaç gün süren bir ziyafet verdi.
Bu sırada çocuğun adını soranlara gökte hak, yeryüzünde ise insanlar onu hayırla ansınlar diye ona Muhammed adını verdim dedi. Abdülmuttalip'in torununa Muhammed adını koymasının sebebi Amine'nin gördüğü bir rüya idi. Rivayette göre Hazreti Amine rüyasını şöyle anlatır. Hamileliğimin altıncı ayında bir gece rüyamda karşıma bir zat çıkıp geldi. Dedi ki, ya Amine, alemlere rahmet olacak birine hamilesin. Doğunca çocuğun ismini Muhammed koy. Nihayet doğum zamanı gelmişti. Evdeydim. Birden kulağıma müthiş bir ses geldi. Korkudan eriyecek gibi oldum. Bir de ne göreyim? Bir beyaz kuş yanıma geldi ve kanatlarıyla arkamı sıvazladı. O andan itibaren bende korku adına hiçbir şey kalmadı. Yanıma bir göz attım. Bana ak bir kase içinde şerbet sunuyorlardı. Kaseyi alıp içer içmez beni bir nur denizi sardı ve Muhammed dünyaya geldi. Şairler peygamberimizin doğumunu şiirlerine konu edinmişlerdir. Örneğin Süleyman Çelebi, Mevlidinde o anı şöyle ifade eder. Geldi bir akkuş kanadıyla, revan arkamı sıvadı kuvvetle hemen doğdu. Ol saatte ol sultanu din, nura gark oldu semavatu zemin. Bir diğer şiir de Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmıştır. on dört asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın on dördü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin senedir halbuki bekleşmedelerdi. Peygamberimizin doğduğu dönemde Mekke'de yeni doğan çocukları sütanneye verme geleneği vardı. Mekke dışından gelen sütanneler, Mekkeli çocukları belirli bir ücret karşılığında geçici süreyle yanlarına alarak onların bakımlarını üstlenirlerdi. Hazreti Muhammed de bu geleneğe uyularak Halime adında bir sütanneye verildi. Sütannesi Halime ve ailesi küçük Muhammed'i çok sevdiler. Çünkü onunla evlerine huzur, bereket ve mutluluk gelmişti. Peygamberimiz sütannesinin yanında dört yıl kaldı. Halime, Muhammed'i Mekke'ye getirdi ve öz annesi Amine'ye teslim etti. Hazreti Muhammed süt annesi ve süt kardeşleri ile sonraki yıllarda daima ilgilenmiş, Halime ziyarete geldiği zaman onu hep anacığım diyerek karşılamış, altına hırkasını yayarak saygı ve hürmet göstermişti. Hazreti Muhammed dört yaşından altı yaşına kadar annesi Amine'nin yanında onun sevgisi ve şefkatiyle büyüdü.
Altı yaşında babasının kabrini ziyaret etmek üzere annesi ve yardımcıları Ümmü Eymen'le Medine'ye gittiler. Dönüşte Ebva köyünde annesi Amine hastalandı. Sanki bir şeyler seziyordu Amine. Sevgili yavrusunu bağrına basıp uzun uzun öptü. Gözlerine bakarak ona şunları söyledi. Muhammed'im, Allah seni aziz kılsın, adın sonsuza kadar yaşasın. Yeni olan her şey eskiyecek ve her şey mutlaka son bulacaktır. Ben de öleceğim. Fakat üzülmüyorum. Çünkü arkamda senin gibi temiz, hayırlı bir evlat bırakıyorum. Bir müddet sonra Hazreti Amine vefat etti. Peygamberimizin annesini bu köyde defnettiler. Hazreti Muhammed hem babasız hem de annesiz kalmıştı. Annesinin ölümünden sonra Ümmü Eymen onu Mekke'ye götürdü ve dedesi Abdülmuttalip'e teslim etti. Altı yaşından sekiz yaşına kadar ona dedesi baktı. Bu bölümü bir peygamber duası ile bitirelim. Allah'ım beni bağışla, bana hidayet nasip eyle, bana rızık ver, beni afiyette daim eyle ve bana merhamet et.